Uhu! Barbie altın damlayı kazandı.
Bu Ruti ödüllerini, takı takmada Nobel ödülünü ve... Hayır, sakın açma.
Barbie, sınıra dayanmışız.
Çözümü biliyorum. Hemen dönerim.
Kim beni çarşıya götürmek ister? Bunları iade etmeliyim. Tamam, ayaklarım Barbie'ninki gibi değil ama en az o şık ve zarifim ben de.
İşte karşınızda küçültücü.
Vay canına. Hey, ondan biraz sıkarsam bu güzel ayakkabılar olur.
Raquel!
Hı? Hı?
Barbie sen çok çok şirinsin. Evet öylesin.
Ah! Bir an için ona asılmayı bırakıp şunu düzeltir misin lütfen?
İşe koyuluyorum. Skipper, Stacy izleyin.
Merhaba Blissa. Aferin kızım. Ah, ucuz atlattık. <laughs> Hey, en sevdiğim topuklum.
Ah, bu şekilde sona eremez.
Hmm, sana tuhaf gelen bir şey var mı?
Merhaba, ben Raquel. Ve sorunun cevabına gelince evet bekarım ve her zaman bu kadar güzelimdir. Demek aldırış etmiyorsun. Dinle kas kafalı. Senden çok daha yakışıklılar tarafından reddedildim. Ah! Ah!
Raquel, burası rüya ev değil.
Ne?
Chelsea'nin oyuncak evi. Oyuncakmış gibi yap.
Şimdi saçını düzeltmeliyiz.
Barbie?
Chelsea, onları bulmuşsun. Müjde kızlar, küçültücüyü bir büyütücüye çevirdim.
Oh Ken, sen benim kahramanımsın.
Yaşasın! Normal büyüklüğe döndüm. Oh Ken, kurtardın beni.
Raquel, büyütücü.
Hep istediğim şey gerçek canlı bir Ken oyuncağı. Haklısın Ken. Birbirimiz için yaratılmışız.